Mi?
Tamam, sustum.
Merhaba merhaba arkadaşlar. Ay, hepinize merhaba. Nutellalarım. Bugün sizlerle birlikte bölüm çekeceğim. Ama tabii ki de ben bölüm çekmeyi daha öğrenmediğim için kısa kısa bölümler yapmayı öğrendim tek. O yüzden yani kısa olabilir. Yani 2-3 bölüm çekip de bırakabilirim. Çünkü ben bazenleri siliyorum karakterler olmayınca ve karakterleri yapıyorum, aynısını oluyor. O yüzden yani devamı gelmiyor. Neyse geçelim. Ama silince de artık karakterler gitmediği için yapmıyorum. Neyse başlayalım. Bölümün adı bu arada Sihirli Aile. Yani annem değil. <laughs> Aile. Sihirli Aile. Neyse başlayalım hadi. Burası da ne güzel bir yermiş değil mi? Aynen. Çocuklara kırtasiye alışverişi yapacaktık zaten. Aynen. Aynen mi? Aynen. Ha tamam. Çocuklara siz çanta seçin ilk önce. Buraya bakan yok sanırım. Neyse seçin hadi çocuklar. Ben bu. Zaten sen ona gidersin hep canım. Ben de buna gideyim hep. Tamam kızım. Şimdi beslenme almadınız. Bunları nereye koyacağız? Ha paketleme yeri varmış. Ha buraya bakan yok sanırım. Anne kaç kere söyleyeceğim. Ben paketleyip bir tane şey alalım da onun içine koyarız. Siz de paketleyin. Oo. Of. Hani. Oha sömürmüşler her şeyi. Aynen.
Duymuyorsun da neden?
Ha, buraya bakan varmış. Aynen. Merhabalar. Şuradakiler poşet mi? Aynen. Poşet değil. Ha. Doğru, poşet değil. Siz de kendinize alın bir tane lan. Lan mı? Tutacaksın beni bir gün. Delirme, bebek gibi olma. Şunlardan iki tane alalım. Kamera. Sanırım. Bence bu. Neyse. Aa, kırtasiye alışveriş yapmaya gelmiş. Ay ne güzel. Emre bana bundan alalım mı? Tamam.
Devam edelim. Aa, çok güzelmiş anne, alalım mı? Kızım olmaz, onlardan alamayız. Uf. Her şeyi de alamıyoruz ya. Allah Allah. Kızım alamayız. Tek şunlardan alabiliriz. Tek bu ne? Tek bu ne? Bunu evde kullanayım. Kızım zaten daha ana sınıfına gidiyorsunuz. Aynen çocuklar. Ya ne yapacaksınız ki? Ben evde kullanayım diyorum ben de işte. İyi tamam kızım, alalım hadi. Hepsine. Şunlardan bir tane. Bana yok mu? Oğlum oha, zaten bir tanesi kaç lira olduğu yazmıyor. 10 lira oha yani. Bir tanesi 10 lira. 30 lira harcadık bile. Bunlardan bir tane alırken. Hep ikiniz beraber kullanırsınız, olmaz öyle. Ya bu ne? Ya kullanıyoruz işte. Ay evet, bunlar benim. O kendisine başka olsun. Ben tek şu ikisini alacağım. Şunu ben pembeyi almam zaten. Bak kardeşin gibi olsaydın sen de keşke.
Şşş. Nuriş. Bir dakikası var ablamın canım bitir.
Neyse. Neyse. Allah kahretsin. Emre. Ne oldu? Şey. <laughs> Kızım sen bir git. Bir şey söyleyeceğim. Oğlum sen de git.
Yorum yapmıyorum.
Biliyorsun. Oyuncakları çok seviyorlar. Ne yapacağız? Ay. Bilmiyorum.
Ben çok gördüm.
Allah kahretsin.
Böyle yaptı ondan sonra oraya gelip de yanmadan.
<gasps> Anne. Efendim kızım. Kızım canım.
Biri bir şey yapmış, adam camı yumrukluyor.
Efendim kızım. Anne şunlar çok güzel. Baksana. Hepsini alacağım. Hepsini. Kızım abartmadın mı yani? Anne hayır abartmadım. Şu ikisini de alacağım. Kızım mağazayı sömürdük senin yüzünden. Neyse. Burası ne sıkışık yapıyorum şöyle. Anne bana şundan al. Kızım beni delirtme. İçeriz değil mi? Kociş, kociş. İçeriz. Ne içeceğimiz de belli değil. <gasps> Anne saldıralım mı? Ay anne saldıralım. Aşkım şunu tutabilir misin?
Ben bunu alacağım. Bunu alacağım. Ben de bunları çok sevdim kızım. Poşetinizi alın da onunla doldurun bari. Ev eşyaları da var burada. Tamam. Ev eşyaları da bakalım biraz kızım. Tamam anne. Ama şunu gelmeden ben geçeyim. Kodiş sığmadı, sizinkine koyuyoruz. Şunlardan. Çok güzel değil mi kızım? Uy, anne Allah aşkına bu ne güzel ya. Allah Allah. Kızım ben senin eşyalarını kötü diyor muyum? Aşk olsun ama. Ben sana kaç kez öğrettim kızım. Ha doğru, başkalarının zevkine karışamayız. Ha, aynen kızım. Uy ne güzel şu ikisi. Ben bunlardan alacağım. Oha yani. Buraya da sığmıyor. Bunları da alacağım. Elimde tutarım ben. Anne ben nereye geçeceğim? Aşk olsun anne. Ben nereye geçeceğim? Kızım sen de babanın tepesine geç. Ha ben de onları paketleyebiliriz. Sığmıyor kardeşim, anlamıyor musun? Sığmıyor. Kardeşim ne? Boş ver kızım sen. Anne onları bana ver. Tamam. <laughs> O kadar çok eşya aldık ki biz. Neyse gidelim artık eve. Ah. Bunu şuraya koyalım. Bence. Dörtlü masa var ya burada. Çocuklar siz şuraya geçin. Sen de bırak onu. Aşk hoş. Emreş. Hadi siz. Çocuklar siz ne istiyorsunuz? Ben vallahi şu Hello Kitty'den. Ben çikolatalı. Ben de çikolatalı alacağım zaten. Ben de ne denir ona işte şundan. Şundan. Tamam. Bir tane şundan alacağım. Ne? <laughs> Geçmiyor. Şunlardan alabilir miyim diyecektim. Tabii.
Bir tane de şundan alabilir miyim? Alabilirsiniz. Şurayı da açayım. Menü de varmış. <gasps> Aşık oldu. Neye kızım? Aşık oldum anne, görmüyor musun? Ha, ben gördüm. Çöp yok mu lan burada? Yok. Yok. Lan nereye atacağız? Şu masaya. Burası çöp mü? Anne, anne çekil, çekil. Ben oraya geçeceğim. Babam bana bir sürü şey alacak. Allah Allah. Tamam sen de oraya gel. Aa! Çok sıcak. Ben buradan nasıl çıkacağım? Ha? Ha? <laughs> Ben oraya nasıl çıkacağım? Aa, tövbe tövbe. Siz deli misiniz? Ne delisi lan? Sen bize deli mi diyorsun? Sen gideceksin. Aa! <laughs> Sen nasıl gidebilirsin? Bilmiyorum. Ha? Gel şunu. Biz kurtulamayacağız buradan. Ay. Ödümüz patladı. Biz de şuralara oturalım. Aa! <laughs> Baba ne yaptın? <laughs> Baba deli misin sen? Ne yaptın? Annem yemi tut. Tamam. Buyur. Koy baba. Dondu.
Tadı çok güzeldi. Hadi gidiyoruz artık ama bunların parasını ödeyip. E bende kart yok. Saçmalama. Evet. Biz bunları boşuna mı aldık? Anam bu beni öldürecek. Kaçayım en iyisi. Dur! Hiçbir yere kaçamazsın! Tövbe bismillah tövbe. Siz deli misiniz? Sen bana ne dedin? Oy! Ah! Kafama vurdum. Ha bana bağırmasın bir kere. Gel şuraya. Beni delirtme. Hadi gelsene yakalasana. Tövbe bismillah tövbe. Cin mi çıktı senin içinden? Boş ver baba, annem hep böyle değil ya sinirlendiğinde. Hep böyle değil. Bugünlük bu kadardı Nutellalarım. Bay bay.